Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın Nisan yağmuru nasıl güzel yağıyor. Sicim gibi yağmur yağıyor derler ya, ondan aynısı. Benim telefonum da ıslandı bu arada. Ben buraya da şey koydum. Şöyle tencereye koydum, onu serama dökeceğim. Öbürküleri de içmek için. Nisan yağmuru çok şifalıymış. Leğendekileri içeceksin, onlar direkt yağmur suyu, oluğun altındakini de serama sulayacaksın. Çok şifalı olduğu için. Böyle sabahtan bir yağdı geçti. Çatılardan da damlıyor böyle saçaklardan. Sabahtan bir yağdı geçti. Şimdi öğleden sonra tekrar yağıyor. Çok güzel yağmur yağıyor. Allah'ım bereketli yağmurlar versin herkese inşallah. Bugün biz e, erişte keseceğiz. Ramazan'dan bir gün önce kesmiştik. O da az kestik. Bize de çok iniyor. Birazcık da Allah kabul etsin. Ona burada dağıttım, verdim. Kesemeyenlere falan. Şimdi bugün annemle teyzem var. Azıcık bir şey erişte kesmek istiyoruz. Bakın bir taraftan da güneş doğdu. Bak anında daha demin yağmur şakır şakır yağıyordu. Anında güneş çıktı bir de. İyi bakalım. Şu eriştemizi keserken görüşürüz inşallah. Arkadaşlar biz hamurumuzu ayarladık, bezeledik. Böyle otuz bir beze şey hamuru. Erişte keseceğiz biz bunları. Böyle annem başladı yenice.
Hamur işte dolduracağız ya.
Şöyle. Ha, bir de doldurma hamur aşı yapacağız. Şuraya, şurada tepsi de var bakın bezin altında. on tane de doldurma hamur aşı yapacağız.
Şurada.
Onları da yaparken gösterir size. Değişik bir mantı türü. Yani etsiz mantı.
Bunları da bezeleyelim de şey olmuş.
Yok yok şimdi bezer mi teyze? Gayasalar bunlar yapana kadar gayasalar o. Annem orada birazcık öyle büyütüverecek. Ben de burada iyice açacağım. Sacımızda da börttüreceğiz. Yani böyle hafif az pişireceğiz. Erişte keseceğiz. Kesmiştik Ramazan'dan önce. iki üç gün önce. O da azdı. O da bundan az daha azdı. yirmi beze falan herhalde. Onu da acık Allah kabul etsin. Acık dağıttık. Acık da yedik. Şimdi bir daha canımız istedi. Keseceğiz. Anamla paylaşacağız bakalım. Bize şöyle şimdilik kolay gelsin bakalım.
Yine az göz bana hamur şey lazım oluyormuş herhalde.
Arkadaşlar başlanmış bulunda, bulundayız. Başladık.
Başladık. Allah nasip ederse.
Başladık, Allah nasip ederse hayırlısından yemeği nasip etsin.
Amin. Altın kızlar iş başında gelin.
Burada da ablam iş başına geçti. Burada da yeğenim iş başına geçti. Burada da bu on dört otuz ne bu saati mi gösteriyor?
Teyzem de bizi çekiveriyor. Sadece gösteriyordur. Alarm var ya, alarm gösteriyor.
Yok say diyor. Sayamam vallahi.
Tamam tamam aynen, yoksa ya bas.
Böyle böyle acık acık edeceğiz.
Sevgilim. Bizim için uğraşıyor böyle. Böyle olmayacak, uğraşsız olmayacak.
Tamam mıdır? Hatun, çekek mi daha?
Bak. Aa, şuraya şeye atıvereyim. Ben sen şeyi azıcık beklemeye al da. Orada azıcık öyle göster.
Böyle.
Azıcık da bört çevirdiğini göstersin börtünce. Evde diyor ediyorlar diyor, ceyran parası ekmek parasından bağlı geliyor diyor. Odunla ne edin de diyor. Ne edersin, ben bazlama mı somun mu ne edem dedim. Ne ederseniz edin diyor. Çoğusa so yirmi yirmi beş somun çıkar diyor. Çıkmaz anne o ya. Pişirdiklerimiz
Böyle pişirdiklerimiz arkadaşlar. Ablam burada böyle iyi kötü veren açıyor gibi yapıyor.
tavamızda.
Ama benim yeğenim çok güzel açıyor.
Büyütüyor. Bak sen.
Ben de çok güzel pişiriyorum bak.
Ya, ya geldi. Hadi teyze bunu at.
Böyle pişiyor. Tekrar. Tekrar göstereyim ablaşımı. Tekrar göstereyim yeğenimi böyle.
Kendini de göster. <laughs>
Ben kendimi göstermeyeyim tabii ki.
Böyle altın kızlar. Tamamen kapatacağız onu şimdi. Bir de keserken biraz çekeriz. Biz hamur haşlarımızı kesmeye başladık arkadaşlar. Bakın şöyle yuvarlıyoruz. Rulo yapıyoruz. Teyzem rulo yaptı. Kesmeye başladı. Burayı da biraz önce kesmişti teyzem böyle. Kesilmiş hali. Böyle yap yapıp böyle yapıp bunları açtırıyoruz. Böyle teyzem de kesiyor bir taraftan. Ben de burada kesiyorum. Şöyle bunları açtırıyoruz. Böyle böyle bakın yumaklı olan yerlerini açtırıp leğene indiriyoruz. Burada leğenimiz de burada. Şöyle kestik. Leğenimiz de bakın. Bayağı bir kestik. Leğenimiz de var. otuz bir beze vardı. Bakalım otuz bir bezenin paylaşacağız annemle. Üçte ikisi benim dedim. Üçte biri senin dedim. <laughs> Eğleniyoruz bir de bir yandan. Annem de bir ayrı kesiyor arkadaşlar. Bakın annemin kestiğini gösterivereyim. Şöyle.
Yakın tut. Başımı.
Yakın tutuyor. Annem öyle kesiyor. Böyle böyle bakın. Birazcık da böyle keseceğim ben. Annem, annem tam usta. Biz biraz çırak. Bizim böyle daha kolayımıza geldi de biz böyle kesiyoruz. Annem bu şekil daha güzel kesiyor. İndir anne aşağı yere. İndir orada göstereyim ben. Ha. Buraya bak. Bura annemin. Birazcık da böyle keseceğiz. Biz de biraz da öbür türlü keseceğiz. Annem daha güzel kesmiş bak. Çok güzel. Ha böyle yapıyor bak. Böyle yapıyor.
Herkesin bildiği bir şey.
Üst üste de koy. Seni çekiyorsun anne göstereceksin diye.
Hı. Böyle
Bizim kestiğimiz şekil daha basit oluyor diye biz öyle kesiyoruz. Daha çabuk oluyor.
Ben üşenmem işe.
Üşenme olmuş annem üşenmeden.
Ben üşenmem katiyen.
Üşenmeden böyle kesiyor.
Aa böyle keserim. Aa.
Birazcık da biz öyle keseceğiz anne. Hep sen mi keseceksin öyle?
Aa bak, aa göster.
Ha böyle.
Göster.
Böyle böyle. Maşallah. Evet hep ellere hamur aşı kesmemeye gidiyormuş annem. Teyzem de çok güzel kesiyor. Teyzem de ilk defa kesiyorsun diyor. Ben hiç kesmiyorum diyor ama ilke göre çok güzel maşallah. Dur teyze dirangı koru. Bakalım. Bura annemin.
Şeyleri, hamur aşı. Daha da kesecek, orada hamurları var. Bizim hamurlarımız da şurada. Burada bizim hamur aşı. Böyle. Ben geçen de kesmiştim. Biraz kızarttım. Gene bugün kızartırım. Size kızartılmış şeklini gösteririm. Fırına kızartıyorum ben. Fırına koyuyorsun, orada kızartıyorum. Kızartılmış şeklini de gösteririm size. Haydi bakalım, tekrar görüşürüz. Şöyle görüşürüz dedim ama tekrar gösteriyorum böyle. Bunları böyle açıyoruz arkadaşlar. Biz böyle yapıyoruz.
Hayırlı Ramazanlarda yiyesin.
Annem öbür şekilde yapıyor. Amin amin.
Hayırlı Ramazan'da yiyesin.
Ramazanlık şimdi biz Ramazan önü demiştim, kesmiştik birazcık. O da az geldi. Başına da ellik çoğudu. Biraz da ona katıyor, buna katıyor. Allah kabul etsin. Hayırımızı da etmiş olduk. Tekrar kesiyoruz artık şimdi böyle. Birazdan tekrar görüşürüz. Kesmeye devam. Şöyle annem çoğalttı kesmesini. Şöyle. Annem kesiyor. Şimdi bizim de hamurun hepsi bu kaldı. Biz böyle çevirdik şimdi kesmeyi. Teyze kesiyor. Ellerine sağlık. Çok güzel kesiyor. Kibrit çöpü gibi. Böyle. Heyecan yapma teyze. Ben çekiyorum diye heyecan yaptı teyzem. <laughs>
Annem de kürdan gibi kesiyordu.
Anam da kürdan gibi kesiyormuş. <laughs> Elinize sağlık. Herkes kendi hamur aşını kesiyor bakalım. Burada da Ahmet Han geldi. Ahmet Han bay bay de kuzum. Merhaba de kuzum bir. Hadi merhaba de bir. Heh, merhaba de bakalım. Merhaba de bir. Pek nazlı nazlı bakıyorsun sen ya. Onu bırak. Biz bir de böyle kesmeye başladık arkadaşlarım. Şimdi bunu kestik böyle uzun uzun. Böyle bunu kestik. Ne yiyecek mi? Ha? Ye kuzum ye. Bunu kestik, bu serilecek. Bir de bunu bunu da böyle kesiyoruz. Bunu da bir değişik olsun diye yaptık. Bir de yoğurt, biz yoğurtlusunu da yaparız. Bunun yoğurtlusunu pişiririz. Yoğurtlusu böyle uzun oldu mu iyi olmaz. Sakal çarpağı derler buna.
Yoğurtlu sarımsaklı, yoğurtlu sarımsaklı sardılar.
<laughs> Bunda yoğurtlusunu yapacağız. Şey, erişte olarak da pişiririz, yoğurtlu olarak da pişiririz diye böyle değişik kesiyoruz. Ha böyle böyle bakın arkadaşlarım, ha böyle işte. Devam. Ahmet Han da yiyor. Ahmet Han pek sever böyle keserken yemeği. Oruç olmasak biz de yerdik de ben de severim yemesini. Böyle güzel olur. Hadi Ahmet Han. Merhaba diyor kuzum bir. Merhaba. Gönülsüz değil. Son kesme. Son artık bu. Son şeyi de ben kesiyorum. Anneminki kesildi bitti. Bizimki de bitti. Bu anneminki son artık. Kestik bitirdik.
Şimdi hamur aşı dolduracağız. Kulak kulak aşı.
Kulak aç derler o bizim köyde.
Ben bunun kızarttığımı şeyimi de gösterin size. Hamur aşı doldurduğumuzda ayrı şey yaparız. Ayrı video yaparız belki de, bilmiyorum. Yetiş uzun olursa ayrı video yaparız. Uzun olmazsa onu da aynı videoda gösteririz. Böyle hadi Allah versin kulluğa iyisin hesabı.
Nereye koyacak?
Böyle bunu kestik.
Böyle, böyle, böyle oğlan yere dökmesin.
Bu bizim tepside bakın bayağı var. Allah yedirmeye nasip etsin.
Allah Allah.
Bu da leğendeki. Bunlar bizim olanlar. Anneminkiler de şurada. Bunu bir komşuya hayrına veriyor. Bugün anneannemizin anneannemin ölüm yıl dönümüymüş.
sekiz Nisan öldü anneannem.
Evet, Allah rahmet eylesin. Bütün ölmüşlerimize, herkesin ölmüşlerine Allah rahmet eylesin. Kabirleri nur, mekanları cennet olsun inşallah.
Nurdan cennet olsun.
Bu da annemin hamur aşı. Şöyle yay bakalım anne. Annemin az kaldı.
Basın olsun.
<laughs> Hayır etti. Anneannem rahmetlik bu bunun yoğurtlusunu çok severmiş.
Basın olsun.
İki kız kardeş akıllarına geldi böyle.
He he. Zaten unutmuyoruz da.
Çek, annemiz ee, bugün annemizin ölüm yıl dönümü dediler. Ona veren pişirsin, yesin herkes. Hayırımız olsun onun ruhuna dediler. Bakalım. Komşumuz var, eşi olan komşumuz var ya, onlara vereceğiz. Allah kabul etsin inşallah.
Şekerli şunu bir. Kedi. Kedi.
Arkadaşlar biz böyle hamur açlarımızı serdik. Bu ertesi günü. Dün kesmiştik hamur açlarımızı şöyle. Buraya da bu uzun olanları serdik. Böyle böyle. Daha iyice bunlar kurumadı. Bunlar kuruyacak. Bunlar kızarmamış olacak. Burada da şeyde ocak fırınında kızarttım biraz. Böyle hem kurudu hem kızardı ama aşırı kızartmadım ben, fazla çok kıpkırmızı sevmiyorum. Şöyle bakın. Bu kızarmış. Bunu kızarmış yiyeceğiz. Pilav gibi pişiriyorum ben bunları suyunu süzmeden. Bir ara pişirirken de size artık gösteririm. Erişte sahura falan pişirdiğimizde gösteririm. Çekimini yaparım size. Bu kızarmış hali. Bakın kıtır kıtır. Böyle. Kurudu. Hem kurudu hem kızardı. Yaşıkan sürüverdim içine. Bunlar kızarmamış. Şunlar kızarmış. Yarısı kızardı, yarısı kızarmadı anlayacağınız. Çok iyice fazla kızartmadım. Fazla kızarmış sevmiyorum ben. Böyle ettik, kestik, koyduk. Anneminkileri de annem götürdü. İyi bakalım arkadaşlarım. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah herkese hayırlı Ramazanlar versin. Her şeyine hayırlısından, güzel, gönlüne göre e, ağız tadından yedirmeyi nasip etsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.